Pierrette güçlerinin ötesinde acı çeken insanların yaptıkları gibi ağzını açmadı. Bu suskunluk tüm saldırıya uğramış insanlar için galip gelmenin tek yoludur. Kıskançları o kaba ve sert saldırılardan, düşmanları o vahşice çarpışmalardan bıktırır. Ezici ve tam bir zafer sağlar. Suskunluk kadar etkili olan ne vardır? Suskunluk tam bir karşı koyuşun, sonsuzluğa uzanmanın ifadelerinden biri değil midir? Üslup insanın kendisidir. Zekâsı kıt olanların zihinlerinin harekete geçmesi için despotluğa gereksinimi vardır. Yüce gönüllüler ise yüreklerinin çalışması için eşitliğe susamışlardır. Oysa dar görüşlü insanlar ufuklarını zulümle olduğu kadar iyilikseverlikle de genişletirler. Güçlerini başkaları üzerinde acımasızlık ya da iyilikseverlik yüklü bir otoriteyle uygularlar. Yine de mizaçlarının kendilerini ittiği yöne giderler. Gözyaşlarını tutmak zorundaydı. Çünkü ona bu gözyaşlarının hesabı soruluyordu. Ama tedirgin etmek yeterli değildi. Bir kınama konusu arıyor, bir şey bulamadığı için öfkeleniyordu. Sofrada yumurta olsaydı, kuşkusuz kendi yumurtasının pişirilme tarzından yakınacaktı. Bir evde, evde kalmış bir kız varsa, bekçi köpeği gerekmez. Bu kızın görmediği, yorumlamadığı, olası tüm sonuçları çıkarmadığı en ufak bir olay bile yoktur. Bu yüzden bu durum kaygı verici tahminleri, aile içinde geçen ve gizli kalması gereken bu tahminler kadar korkunç, karanlık dramlardan birinin ortaya çıkmasına olanak verir. Ama elbette dram sözcüğünün bu ev içi sahneye uygulanmasına izin verirsiniz. Çocukların, kendilerini yönetenlerin haksızlıklarının kokusunu alma yetisi köpeklere benzer. Sevildiklerini ya da hoşgörüyle karşılandıklarını çok iyi hissederler. Arı yürekler, çelişkilerden daha çok küçük ayrıntılardan alınırlar. Bir çocuk kötülüğü ancak doğanın yüreğine yerleştirdiği iyilik duygusu incitilirse öğrenir. Acı çekenleri, kurbanları, sanatçıları, kıskançlığın ve kinin onlara zorla aşıladığı o olağanüstü tutkunun tam ortasındayken avutabilen en hoş şeylerden biri, kendilerini her zaman eleştiren ve kötüleyen kişilerin övgü dolu sözleridir. Bu içgüdüsel boyun eğme şu dünyada yüzyıldan yüzyıla var olan o masum ve kesin duygulanmalardan biri değil midir? O duygulanmalar ki Isola Bella adasındaki sarı sabır çiçeği gibi yüzyılda iki ya da üç kez çiçek açar. Her kim Brigaut'yu kaçarken görse, ondaki en saf duygunun en saf yiğitliğine hayran olurdu.
Ben, diyordu kendisi ve Julliard aleyhine bir yazıyı okuyunca ne yazık ki bir budalanın yanında her zaman bir kurnazın bulunduğunu ve budalalığın her zaman tilki gibi kurnaz bir adamı kendine çektiğini unuttum. Dostlarım, bundan alınacak ahlak dersi şudur: Şeytan bizi her zaman yaptığımız bir iyilik dolayısıyla cezalandırır.